Merhaba arkadaşlar, Tefiş'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere buğday salatası yapacağım. Kara buğday salatası. Malzemelerimiz: bir çay bardağı kara buğdayımız var. Yarım limon, sıkılmış limonumuz var. Tuzumuz var, nar ekşimiz var, zeytinyağımız var ve yeşilliklerimiz var arkadaşlar. Maydanoz, dereotu, taze nane, taze soğan, kırmızı biber, yeşil biber ve salatalık. Başlayalım yapmaya. İlk önce buğdayımızı yıkayalım. Birkaç su yıkayalım buğdayımızı olarak. Sarı suyu gidene kadar. Bir sefer daha yıkayalım. Küçük bir tencereye alalım buğdayımızı. iki çay bardağı su ile haşlayacağız. Buğdayımız pişene kadar normal ateşte haşlayacağız. Birkaç adet soğanımız var arkadaşlar. dört adet. Sadece yeşil tarafını keselim ve ince ince doğrayalım. Bu taraflarını başka bir yemekte kullanabiliriz.
Arkadaşlar bol maydanozlu bir salata olacak inşallah. Maydanozu bol kullanalım. Biliyorsunuz maydanozun da ödem giderici özelliği var. Ve bu salataya çok yakışıyor. Şöyle çok kalın saplarını doğramak istemezseniz ayırabilirsiniz.
Saplı taraflarını daha ince doğrayalım. Normal dal taraflarını daha geniş bırakabilirsiniz.
beş altı dal kadar da dereotumuz var. Taze nanemiz var. Tam mevsimi taze nanenin. Şöyle saplarını alalım, kalın saplarını. iki adet yeşil biberimiz. Bunları da ince ince doğrayalım. Evet, bu arada arkadaşlar buğdayımız kaynıyor. Suyunu çekince pişmiş olacak. Biberlerimizi de koyduk. Kırmızı biber çok yakışıyor. Kırmızı biber de doğrayalım bir adet kadar.
Küp küp doğrayalım bunu da.
iki adet salatalığımız var. Salatalıklar çok taze arkadaşlar. O yüzden hiç kabuklarını soymayacağım. Direkt doğrayacağım. Sirkeli suda beklettim. Tertemiz oldular. Evet, yeşilliklerimizi bu şekilde doğradık. Hazırladık. Şimdi buğdayımız pişince hepsini birleştireceğiz. Arkadaşlar, kara buğdayımız haşlandı, soğudu. Ee, kara buğdayla ilgili bir yerde bir şey okumuştum. Ne kadar doğru olduğunu bilmiyorum ama mutlaka doğrudur. Ee, kara buğdayın cinsi, yani gerçek buğdaydan gelmediğini okumuştum. Ee, esasen e, kara buğdayın e, tohumu dereotunun tohumundan e, geliyormuş diye okumuştum ve çok şaşırmıştım. Umarım doğrudur bu bilgi. E, dereotunun tohumundan e, elde edilen bir e, buğday cinsiymiş. Tamam. Şimdi e, sosumuzu hazırlayalım bu arada. Bir yarım limon kadar e, limon sıktım. Damak tadımıza göre tuzumuzu ilave edelim. Ben şöyle iki çay kaşığı kadar tuz koydum. Nar ekşimiz var. Nar ekşimizi arzu ettiğiniz kadar koyabilirsiniz. Bir, bir tatlı kaşığı kadar koydum ben. Ve zeytinyağımız var. Zeytinyağı da iki üç yemek kaşığı kadar koyabiliriz. Şöyle bir çırpalım onu kaşıkla. Evet. Bu kadar. Evet, yeşilliklerimiz hazır, doğranmış. Şimdi buğdayımızı içerisine ilave edelim. Ne kadar lezzetli ve faydalı bir salata görünüyor. Hemen sosunu da ilave edelim.
Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Servis tabağına almak isterseniz alabilirsiniz. Ben de şu anda alacağım. Evet arkadaşlar, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.